Ne haberin? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinizde inşallah. Tospa sen yavaşsın. Ben tavşan tadında. <laughs> Ya abi ya. Çift at motoru olan motoru. Bakın neredeyiz arkadaşlar. Şimdi size hemen e, bunu özetliyorum.
Konum verme ki abi.
Bunu vermiyorum da işte şöyle bir göstersem yeter. T C Sağlık Bakanlığı. Burada dünyada en sevdiğim dostlardan biri var.
Derbeder Osman.
Derbeder Osman. <laughs>
<laughs> Kürtmen.
Bu dünyada tanıdığım en duygusal insanlardan birisi. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Osman tamam lan. Şş, yarın bir daha geliriz oğlum. Bu kadar üzülmene gerek yok lan. Yarın bir daha kulübe götüreceğim seni, söz.
Yan otobüsünden geçtim. Ben bugün hiç otobüs kullanmadım sanki.
Uf. Silah patlattım sanki ha.
Neyi salayım Sümeracığım? Ne? Ne istiyorsun? O abiniz dertli bugün. Yapacak bir şey yok. Arası olur böyle şeyler.
Bilmem benimle.
Değil mi Osman?
Misli şeytan kadında.
Olur ya.
Olur olur.
Gitmek neremde bilmem benim dolaşır kanımda.
Altınoluk konser belki yoktur da ben sürekli Altınoluk'a zaten yazları gidip geliyorum. O yüzden orada olanlarla bir belki buluşma falan düzenleriz. İyi olur. Konser olmasa da. Keyfimize bakarız yani. Tüm şarkılar yayılmadı. Aslında yayılan şarkılar albümün yüzde onu falandı. Sadece biz bunu söyleyip de insanları galeyana getirmek istemedik. Sadece albüm şarkılarının yüzde onu yayıldı. Yüzde on da bizim için çok tehlike arz eden bir durum söz konusu değil yani. Yüzde on yapacak bir şey yok. Kalan hiçbir şarkıyı bilmiyorsunuz zaten. Bilmediğiniz için Birkaç şarkının yayılması çok da problem değil yani. Olur böyle şeyler. Artık o kadar paranoyak olmuşuz ki arkamıza bakıyoruz vallahi bir tane. Çakmakçı sende mi abi? Osman'da. Osman, ateşimi versene. Beyaz çakmak nasıl sende değil oğlum? Kimde o zaman? Aa burada işte.
Yarram beni gösteriyor bir daha amına koyayım.
Yalancı ya. Böyle bir yalancı olamaz. Altınoluk tahminimi söyleyemiyorum şu anda. Bu ay içerisinde Altınoluk'ta olacağım. Zaten oraya geldiğim zaman da biraz kalıyorum. Biraz kalacağım orada. Balıkesir Altınoluk'ta. Akçay falan. Bir şeyler yapacağız. Allah'a emanet olun. İyi geceler. Sizi seviyorum. Bay bay.